Orta Çağ Avrupa'sındaki Küçük Buzul Çağı ve onun o hani sarsıcı etkileri hakkında bilmeniz gerekenlere şöyle bir bakalım. Elimizdeki kaynaklar, yani bir video transkripti, Avrupa'yı 1300'lerden ta 1850'lere kadar etkileyen o meşhur Küçük Buzul Çağı'na odaklanıyor. Hani sadece soğuk değil, bildiğiniz büyük kıtlık gibi felaketleri getirmiş, Thames Nehri'ni dondurmuş, yani inanılmaz olaylar bunlar, gündelik hayatı resmen alt üst etmiş. Birincisi şu 1315-1317 Büyük Kıtlığı. Yani düşünsenize, Küçük Buzul Çağı daha yeni başlıyor, bir yağmur, bir soğuk, ekinler gitmiş, sonuç korkunç bir açlık, salgınlar, hatta işler o kadar kötüleşmiş ki yamyamlık falan konuşuluyor. Avrupa nüfusunun neredeyse %10'u, yani yaklaşık 7-8 milyon insan hayatını kaybetmiş. Ciddi rakamlar. İkincisi, Küçük Buzul Çağı'nın kendisi ve o donan Thames Nehri olayı. Yaklaşık 550 yıl sürmüş bu soğuk dönem. Nedenleri neydi derseniz, volkanik patlamalar var, bir de güneş o ara biraz sakindi diyelim. Ama en acayip görüntülerden biri Londra'da Thames Nehri'nin defalarca buz tutması. Üstünde panayırlar kuruluyormuş, biliyor musunuz? Tezgahlar, yiyecek içecek, eğlenceler. Hatta 1814'teki son buz şenliğinde buzun üstünde yürüyen bir fil bile varmış. Yok artık. Ve son olarak tarihten alınacak çok kritik bir iklim dersi var burada. Bakın, geçmişte sıcaklık sadece 1-2 derece düşünce bile neler olmuş. Kıtlıklar, toplumsal kargaşa. İşte bu durum bugün neden o 1,5-2 derecelik ısınma hedeflerinin bu kadar hayati olduğunu, neden aman dikkat dediğimizi çok net gösteriyor. Tek fark ne? O zaman nedenler doğaldı, şimdi işin içinde biz varız. Kısacası geçmişteki bu sert iklim olayları bize hem gezegenimizin ne kadar hassas olduğunu hem de yani almamız gereken dersler olduğunu apaçık hatırlatıyor.